Ders iki. Bediüzzaman Hazretleri küfrün beli kırıldı diyerek küfrün etkisi azaldı demektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam devrinde ise küfür fikren tamamen son bulacaktır.
Said Nursi Hazretleri bin dokuz yüz altmışta vefatına yakın bir söz söylüyor. Küfrün beli kırılmıştır diyor. Bunu Risale-i Nur nam ve hesabına söylüyor üstad arkadaşlar.
Bediüzzaman Hazretleri kendi devrinde yaptığı imani çalışmayla dinsizliğe fikren önemli bir darbe indirmiştir. Ancak bu fikri darbe küfrü tamamen yok edici değil, etkisini azaltıcı bir fikri darbedir. Üstadımız Hutbe-i Şamiye'de Hicri bin üç yüz yetmiş bir, miladi bin dokuz yüz elli iki yılından sonra İslam aleminde meydana gelecek gelişmeleri anlatmıştır. Bu hutbesinde küfrün tam olarak etkisiz hale getirilmesinin ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam devrinde olacağını söylemiş ve Hicri bin üç yüz yetmiş birden otuz kırk sene sonra, yarım asır sonra gibi net tarihlerle küfrün tam yenilgisinin Hicri bin dört yüzlerden itibaren gerçekleşeceğini söylemiştir. Evet, şimdi olmasa da otuz kırk sene sonra fen ve hakiki marifet, ilim ve fenlerle öğrenilen bilgi ve medeniyetin mehasini, iyi ve faydalı yönlerini, o üç kuvveti tam teçhiz edip, o üç kuvvetle donatıp, cihazatını verip, gerekli ihtiyacını karşılayıp, o dokuz manileri mağlup edip, o dokuz engelleri yenip dağıtmak için, tarihi hakikat meyalanını, gerçekleri araştırma eğilimini ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi, insan sevgisini, o dokuz düşman taifesinin sınıfının cephesine göndermiş. İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Evet, şimdi olmasa da otuz kırk sene sonra. Burada Bediüzzaman Hazretleri küfrün yenilgisinin ne zaman olacağının tarihini veriyor. Şimdi değil, yani benim yaşadığım devirde değil, otuz kırk sene sonra, yani Hicri bin üç yüz yetmiş birden otuz kırk sene sonra demektedir. Hicri bin üç yüz yetmiş birden otuz yıl sonrası Hicri bin dört yüz bir, yani miladi bin dokuz yüz seksen birdir. Hicri bin üç yüz yetmiş birden kırk yıl sonrası ise Hicri bin dört yüz on bir, yani miladi bin dokuz yüz doksan birdir. Fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mehasini, faydalı yönlerini, o üç kuvveti tam teçhiz edip, demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam bilimin ve teknolojinin tüm yönlerinden en iyi şekilde faydalanacak.
Cihazatını verip o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için Bediüzzaman Hazretleri mağlup edip dağıtmak ifadesini kullanıyor. Küfrün belini kırmak, küfrü fikren mağlup edip dağıtmak değildir. Mağlup edip dağıtmak, tıpkı Hazreti Musa Aleyhisselam'ın buzağı heykelini yakıp küllerini denize savurarak yok etmesi gibi, küfrü fikren tam anlamıyla etkisiz hale getirmek, dinsizliğin sebep olduğu tüm belaları ortadan kaldırmak, acıların, zulümlerin, haksızlıkların, mağduriyetlerin son bulmasını sağlamak demektir. Üstadımız devrinde ise küfür son bulmamıştır. Dinsizliğin sebep olduğu belalar ortadan kalkmamıştır. Acılar, zulümler, haksızlıklar bitmemiştir. Allah'ın izniyle tüm bunları Hazreti Mehdi Aleyhisselam talebeleriyle birlikte gerçekleştirecektir. Taharri-i hakikat meyalanını, yani gerçekleri araştırma eğilimini ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi, insan sevgisini o dokuz düşman tayfesinin cephesine göndermiş. Demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam ilmi mücadelesini sevgiyle ve şefkatle yürütecek, dinsizliğin dinini gerçek, somut bilgilerle fikren yok edecektir. İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Bediüzzaman Hazretleri bir kez daha tarih veriyor. Yarım asır sonra, yani Hicri bin üç yüz yetmiş birden elli yıl sonra diyor. Hicri bin üç yüz yetmiş birden elli yıl sonrası ise Hicri bin dört yüz yirmi bir, yani miladi iki bin birdir. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri bu sözünde önemli bir gerçeğe daha dikkat çekmiştir. Yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Bir şeyin darmadağın olması, tam anlamıyla dağılıp bitmesi demektir. Yani Bediüzzaman Hazretleri yarım asır sonra onları darmadağın edecek sözüyle, dinsizliğin kendisinden yarım asır sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle tam olarak etkisiz hale getirileceğini söylemektedir.